Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıda verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede bir amaç söz konusudur. Doğru. Hangi amaçla hece ve aruz vezinlerini kullanmayı reddetti? Yeni bir zevk ortaya çıkarabilmek amacıyla. İkinci cümle dolaylı anlatım cümlesidir. Doğru. Verilenler olduğu gibi aktarılmamıştır. Yazar kendi cümlesiyle aktarmıştır. Bundan dolayı dolaylı anlatımdır. Üçüncü cümlede bir eylem gerekçesiyle birlikte verilmiştir. Yanlış. Eylem gerekçesiyle birlikte değil, amacıyla birlikte verilmiştir. Dolayısıyla amaç sonuç cümlesidir. Neden sonuç cümlesi değildir. Dördüncü cümle üslup cümlesidir. Doğru. Yalın bir anlatım, şiir dilini konuşma diline yaklaştırması, şairin dili kullanım biçimiyle ilgilidir. Bundan dolayı üslup cümlesidir. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde öneri söz konusudur? Bilerek, isteyerek, sakin adımlarla hedefe doğru yürüyoruz cümlesinde bir öneri yer almamıştır. Bu yürüyüş ne kadar imkansız gözükse de aslında her şeyin başarılabileceğinin kanıtı cümlesinde öneri yer almamıştır. Kendini değiştirme gücünü bulduğunda imkansız diye bir şey olmadığını, sadece tüm kalbinle istemen gerektiğini anlıyorsun cümlesinde öneri yer almamıştır. Dördüncü cümlede kendine güven ve değişime kocaman bir adım at ifadesiyle öneri yer almıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümle nesnel bir cümledir. Doğru. Birinci cümlede kanıtlanabilir ifadeleri yer almaktadır. Bundan dolayı nesneldir. İkinci cümlede karşılaştırma söz konusudur. Doğru. Batı dünyasına etki eden bilim adamları karşılaştırılmış ve en çok etki edenin Harezmi olduğu belirtilmiştir. Üçüncü cümle kişisel duygu ve düşünce içermektedir. Yanlış. Üçüncü cümlede kanıtlanabilir ifadeler yer almıştır. Bundan dolayı kişisel duygu ve düşünce içermemektedir. Nesnel bir cümledir. Dördüncü cümle amaç-sonuç ilişkisi taşımaktadır. Doğru. Hangi amaçla Beytül Hikme'de göreve başlamıştır? Yabancı eserlerin tercümesini yapmak amacıyla başlamıştır. Amaç-sonuç ilişkisi taşımaktadır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde karşılaştırma yapılmıştır? Bir numaralı cümlede ulaşım seçenekleri karşılaştırılmış ve en iyi ulaşım seçeneğinin arabayla gitmek olduğu belirtilmiştir. Dolayısıyla karşılaştırma yapılmıştır bir numaralı cümlede. iki ve üç numaralı cümlede karşılaştırma yoktur. dört numaralı cümlede Dikkat edelim. Burada öneri vardır. Karşılaştırma söz konusu değildir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde tanımlama söz konusudur? Bir numaralı cümlede anıtın tanımı yapılmıştır. Bundan dolayı tanımlama yapılmıştır bir numaralı cümlede. iki, üç ve dört numaralı cümlelerde tanım yapılmamıştır. Sadece anıtın özelliklerinden bahsetmiştir. Bundan dolayı iki, üç ve dört numaralı cümleler tanım cümlesi özelliği taşımaz. bir numaralı cümle tanım cümlesidir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir? Bir numaralı cümlede yargı gerekçesiyle değil amacıyla birlikte verilmiştir. Hangi amaçla pencerenin önüne koyuyorsun koltuğunu? Dışarıyı daha geniş bir açıdan görmek amacıyla. Amaç sonuç cümlesidir. Gerekçesiyle birlikte değil amacıyla birlikte verilmiştir yargı. iki numaralı cümlede hangi amaçla akşamın kızıllığı çökecek? Amaç belirtilmemiştir. Hangi nedenle akşamın kızıllığı çökecek? Neden de belirtilmemiştir. Dolayısıyla yargı gerekçesiyle birlikte verilmemiştir. Hangi amaçla koltuğuna oturuyorsun? Bu anı kaçırmamak amacıyla. üç numaralı cümlede de yargı amacıyla birlikte verilmiştir. Nedeniyle birlikte verilmemiştir. dört numaralı cümlede neden inanılmaz derecede romantik buluyorsun bu bakmaları? Çünkü beyaz bir tül perdenin ardından sokağa bakmayı hayatının vazgeçilmez bir parçası kabul ettiğin için. Burada yargı gerekçesiyle birlikte verilmiştir. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisi ihtimal anlamı taşımaktadır? İhtimal diğer adıyla olasılık iki numaralı cümlede vardır. Yarar sağlayabilir ifadesi bu cümlede olasılık anlamı yani ihtimal anlamı taşıdığını belirtir. Bir numaralı cümlede kitap eleştirilerine yer vermektedir. üç numaralı cümlede bir gereklilik olarak görülmüştür. dört numaralı cümlede bir inceleme planı bulacaksınız ifadeleri ihtimal anlamı taşımaz, kesinlik anlamı taşır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde kitap eleştirilerinin sağlayacağı faydalardan bahsedilmiştir? iki numaralı cümlede bahsedilmiştir. Tanıtımı ve eleştirisi yapılan kitap hakkında okuyucu ve araştırmacılara genel bir bilgi sahibi kılmak, söz konusu kitabı okumaya teşvik etmek, kitabın güçlü ve zayıf yanlarını belirlemek, gelecekte bu konuda yapılacak araştırmalara yol göstermek gibi yönlerden yarar sağlayabilir ifadesiyle kitap eleştirilerinin sağlayacağı faydalardan iki numaralı cümlede bahsedilmektedir. bir, üç ve dört numaralı cümlelerde neden kitap eleştirisi dergide yayımlanmaktadır sorusunun cevabı verilmektedir. Doğru cevabımız B seçeneğidir.
Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde bir çıkarım söz konusudur? Sanat insanlığın başından beri şu veya bu şekilde var oldu cümlesinde herhangi bir çıkarım yapılmamıştır. Bu durum sanatın insana ve topluma özel olduğunu gösterir ifadesiyle çıkarım yapılmıştır iki numaralı cümlede. İnsan sanatla daima özdeşleşmiş bir haldedir cümlesinde çıkarım yapılmamıştır. Sanat ona bir yandan kendini ifade etme imkanı, diğer yandan da başka insanlar ve topluma anlama bilgisi kazandırır cümlesinde çıkarım yapılmamıştır. iki numaralı cümlede çıkarım yapılmıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerle ilgili aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede değerlendirme yapılmıştır. Doğru. Kutlu'nun eserlerindeki mekanlar eserlerini oluşturduğu zeminin sağlam bir şekilde örülmesini sağlamıştır ifadesiyle değerlendirme yapılmıştır. İkinci cümlede benzetme yapılmıştır. Doğru. Mekanlar bir film platosuna benzetilmiştir. Üçüncü cümlede gerçekleşmemiş bir beklenti söz konusudur. Yanlış. Üçüncü cümlede bir beklenti yer almamaktadır. Dolayısıyla gerçekleşmemiş bir beklenti söz konusu değildir. Dördüncü cümlede eylemin gerçekleşmesi bir koşula bağlıdır. Doğru. Köklü ilişkiler kurması süreklilik sağlanmasına bağlanmıştır. Dolayısıyla bir koşula bağlıdır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerin hangisinde çıkarım yapılmıştır? Eser iyilik ve merhamet üzerine yoğun mesajlar içeren bir eser olarak sunulmuştur cümlesinde çıkarım yapılmamıştır. Kutlu'nun bir nevi toplumsal gerçekçi bir biçimde eserlerini ortaya koyması, onun toplumla bütünleşmiş bir hayatı olduğunun göstergesidir ifadesinde çıkarım yapılmıştır. O, gördüğü, gözlemlediği olay ve olgular üzerine hikayeler kaleme almaktadır cümlesinde çıkarım yer almamıştır. Çok okunma kaygısıyla mutlu son aramayan Kutlu, İyiler Ölmez adlı eserini de trajik bir sonla bitirir cümlesinde çıkarım yapılmamıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış cümlelerden hangisinde benzetme yapılmıştır? bir, iki ve dört numaralı cümlelerde bir durum bir başka duruma benzetilmemiştir. Dolayısıyla benzetme yapılmamıştır. üç numaralı cümlede eserleri var eden bu niyet, metnin arka planında işleyerek girişten sonuca kadar işleyen bir mekanizma gibi çalışır ifadesiyle benzetme yapılmıştır. Niyet mekanizmaya benzetilmiştir. üç numaralı cümlede benzetme yapılmıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.